Manşet. Gerçek çok net.
Kahramanmaraş Gençlik ve Spor İl Müdürü Cemil Boz, "Poligonumuz atıcılık sporunun açık ara farkla ülkemizdeki merkezi haline gelerek dünya standartlarında bir tesis olacaktır. Güreşte ülkemizde bir marka ve başkent olan, birçok milli güreşçi yetiştiren yiğitler şehri Kahramanmaraş artık trap ve skeet alanında da bir marka olma yolunda hızla ilerleme kat ediyor" dedi.
Kahramanmaraş, düşmana karşı destansı mücadelesi sebebiyle kendisine kahramanlık unvanı ve madalyası verilen tek şehir olma özelliği yanı sıra Türk milli mücadelesinin başladığı ve İstiklal Meşalesi'nin yakıldığı İstiklal'in de başkentidir. Kurtuluş Savaşı sonrasında meclis tarafından Maraş'a bir yazı gönderilerek milli mücadeleye katılanların listesi istenir. Şehrin ileri gelenleri toplanır ve bir durum tespiti yaparlar. Sonunda Ankara'ya Maraş'ta milli mücadeleye katılmayan tek fert bile yoktur denir. Bunun üzerine 5 Nisan 1925 tarihinde toplanan Türkiye Büyük Millet Meclisi İstiklal Madalyası'nın Maraş'ta fertlere değil şehir halkına verilmesini kararlaştırır. Milli mücadele döneminde bağımsızlık uğruna Maraş halkına liderlik yapan Sütçü İmam, Arslan Bey, Rıdvan Hoca, Senem Ayşe başta olmak üzere kadınıyla erkeğiyle, yaşlısıyla genciyle, şehrin bütün fertleriyle can siperhane mücadele eden, her ferdi kahraman olan ve kahramanlık unvanını fazlasıyla hak eden bir şehirdir Kahramanmaraş. Bu yıl bir kez daha Kurtuluş Günü'nü kutluyoruz. Pandemi dolayısıyla her ne kadar eskisi kadar coşkulu bir kutlama yapamasak da o coşkuyu yaşamak, yaşatmak ve genç edelerimize miras bırakmak adına kurallar çerçevesinde kutlamaları gerçekleştiriyoruz. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü olarak 12 Şubat Kurtuluş Bayramı'nda Maraş Muharebesi'nde etkin rol oynayan kişiler ve şehrin tarihi yerlerine dikkat çekilerek gençlerimizle milli şuurla farkındalığın arttırılmasına katkı sağlamak amacıyla Genç Edeler Kurtuluş'un İzinde yarışmasını düzenledik. İstiklal Meşalesi'nin yakıldığı yer olması dolayısıyla her yıl düzenlenen geleneksel hale gelen meşaleli bayrak yürüyüşünü bu yılda kurallar çerçevesinde gerçekleştirdik. Başkonuş Yaylası'ndan başlayarak yaylanın zirvesinde sona eren doğa yürüyüşümüzü gerçekleştirdik. Gençlik merkezlerimizde gönüllü liderlerimizle 12 Şubat'ta 12 gönüllü ve 12 etkinlik projesi adı altında fidan dikimi, okuma halkası, çevre temizliği, polislerimize ikramlar, ihtiyaç sahibi ailelere gıda yardımı, online bilgi yarışması, doğa yürüyüşü, film izleme etkinlikleri ve 12 Şubat madalyası tezhip çalışması gibi birçok projeyi gerçekleştirdik. Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi önünden başlayıp kalede sona erecek bisiklet yarışında inşallah yarın icra edeceğiz. Poligonumuzda 2000 yılından beri, özür dilerim.
12 Şubat Kurtuluş Bayramı etkinlikleri çerçevesinde Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüzce 2000 yılından beri aralıksız olarak yapılan 12 Şubat Kurtuluş Kupası trap müsabakaları Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ile ortaklaşa düzenlenmektedir. 3 yıldan beri de Türkiye Atıcılık ve Avcılık Federasyonu Başkanlığı'nın yıllık faaliyet programlarında 12 Şubat Kurtuluş ve Fahri Gemci'yi Anma Kupası olarak yer almaktadır. Bu hususta bizlere desteklerini esirgemeyen kıymetli Federasyon Başkanımıza da huzurlarınızda şükranlarımı arz ediyorum. Fahri Gemci ilimizde uzun yıllar atıcılık trap branşında sporcu ve il temsilcisi olarak hizmet etmiş, Türkiye Atıcılık ve Avcılık Federasyonu Başkanlığı'nda Plak Atışları Teknik Kurul Başkanlığı ve As Başkanlık görevlerinde bulunmuş ve trap branşında ilimizi en iyi şekilde temsil etmiştir. 2015 yılında vefat etmiş olup kendisine bir kez daha Allah'tan rahmet ve yakınlarına başsağlığı diliyorum. Ayrıca programımıza ailesinden de iştirak edenler var. Kendilerine de burada huzurlarınıza şükranlarımı arz ediyorum. Poligonumuzda 2000 yılından beri Türkiye Atıcılık ve Avcılık Federasyonu Başkanlığı'nın bölgesel ve il müdürlüğümüzün yerel trap müsabakaları düzenlenmektedir. Özellikle ilimiz gençlerine trap ve skeet branşlarında iki antrenör tarafından eğitim verilerek ulusal faaliyetlere hazırlanmaktadırlar. 2021 yılında yine Türkiye Avcılık ve Atıcılık Federasyonu Başkanlığı tarafından Büyükler Trap Olimpik Milli Takım ve Spor Hizmetleri Genel Müdürlüğü Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi Trap Kampı ilimizde devam etmektedir. Poligonumuzda yetişerek milli takımda ilimizi ve ülkemizi başarıyla temsil eden, dereceler alan birçok sporcumuz bulunmaktadır. Trap büyük bayanlar kategorisinde 125-118'lik plak vuruş derecesiyle Türkiye rekoru kıran milli atıcılık trap sporcumuz Safiye Sarıtürk, Slovenya ve Avusturya'da gerçekleşen Avrupa Şampiyonası'nda Türkiye milli takımında bulunan ve ülkemize rekorlar kırarak dönen Yavuz İlnam, Oğuzhan Tüzün, Nedim Tolga Tuncer, Murat İlbilgi ve yine mix takım kategorisinde 150-149'luk plak vuruşluk derecesiyle dünya rekoru kıran Safiye Sarıtürk, Nedim Tolga Tuncer gibi birçok sporcularımız bulunmakta ve poligonlarımızdan yetişen bu çok sporcumuz çeşitli illerdeki tohum, trap skeet merkezlerinde bulunmaktadır. Bu sporcularımız geçtiğimiz yıllarda ilimizdeki olimpik merkezde kalmaktaydılar. Sonrasında diğer illere geçtiler. İnşallah projemizi gerçekleştirirsek Sayın Valim, Sayın Bakanım sizlerin desteğiyle bunları tekrar ilimizde ağırlamaktan şeref duyacağız. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan ve uzun yıllardır atıcılık sporcularına hizmet veren Trap Skeet Atıcılık Poligonu Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ile yaptığımız protokol ile 10 yıllığına Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüze tahsis edilmiştir. Bu süreçte gerekli kolaylıkları bizlere sağlayan Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve belediyemizin kıymetli yöneticilerine de huzurlarınızda şükranlarımı arz ediyorum.
Ülkemizde toplamda sadece 11 ilde trap skeet poligonu bulunmaktadır. Bu poligonların çok azından modernizasyon çalışmaları gerçekleştirilmiş. Bunlar göz önünde tutulduğu zaman Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü olarak yapacak olduğumuz modernizasyon işlemleri sonrası poligonumuz atıcılık sporunun açık ara farkla ülkemizdeki merkezi haline gelerek dünya standartlarında bir tesis olacaktır. Poligonumuzun çevresel uyumu ülkemizin dört bir yanından gelen sporculara kolaylık sağlayan konumuyla Türkiye Olimpik Hazırlık Merkezi bünyesinde yetiştirilen genç sporcularımız için eğitim sahası haline gelecektir. Güreşte ülkemizde bir marka, bir şehir olan birçok milli güreşçi yetiştiren Yiğitler Şehri Kahramanmaraş artık trap skeet alanında bir marka olma yolunda hızla ilerleme kat etmektedir.
Manşet. Gerçek çok net.